Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde onun katı olan sayılarla zihinden çıkarma işlemi konusunu ele alacağız. Kanalıma abone olduysanız, bildirim zilini açarsanız daha sonra yüklediğim video ve duyurulardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz videolarımda beğenip yorum yaparsanız sevinirim sevgili öğrenciler. Evet, şimdi konumuza geçebiliriz. Onun katı olan sayılarla zihinden çıkarma işlemleri için hangi yolları izliyoruz bir hatırlayalım. Onun katı olan sayıları bir hatırlayalım isterseniz sevgili öğrenciler. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. Onun katları. Devam edebilir. yüz on, yüz yirmi diye devam da edebiliriz. İki basamaklı bir sayından onun katı olan bir sayıyı zihinden çıkaralım şimdi sevgili öğrenciler. altmış sekizden yirmiyi çıkarmak istediğimizde, zihinden çıkarmak istediğimizde ne yapıyoruz ilk önce sevgili öğrenciler? Onluklara bakıyoruz. altı onluktan iki onluğu çıkarıyoruz. dört onluk. Bunu on, on, onluk kısmına yazıyoruz farkın. Sonra da sevgili öğrenciler sekizden sıfırı çıkardığımızda sekiz birlik kalıyor. Ve onu da birler basamağı kısmına yazıyoruz. Farkımız kırk sekiz. Onlar basamağındaki rakamlar çıkarılır. Sonucun onlar basamağına yazılır. Birler basamağına eksilen sayının birler basamağındaki rakam ne yapıyoruz? Yazıyoruz. Kural olarak bu. Daha birçok yol var sevgili öğrenciler. yetmiş beşten otuzu çıkarmak istediğimizde yetmiş beşte yedi onluk var, otuzda üç onluk var. Onlukları çıkarıyoruz sevgili öğrenciler. yedi on, yedi onluktan üç onluğu çıkarıyoruz. dört onluk. Birler basamağında kalan sayı beşti. Onu da yanına ekliyoruz. kırk beş. yetmiş beşten otuz çıktı. kırk beş kalır diyoruz. Şimdi otuz dokuzdan onu çıkaracağız. otuz dokuzda üç onluk var. Ee, çıkanda da on, orada da bir onluk var. üç onluktan bir onluğu çıkardığımızda iki onluk kalır. Bunu fark kıs-, o farkın onluk kısmına yazıyoruz. Birler basamağında da elimizde dokuz kaldı. dokuzu da yanına ekliyoruz. Fark yirmi dokuz. seksen sekizden yetmişi çıkarmak istediğimizde seksen sekizde sekiz onluk var, yetmişte yedi onluk var. Onlukları çıkaralım. sekizden yedi çıktı, bir onluk kaldı elimizde. Bunu onlar basamağı farkın onlar basamağı kısmına yazdık. sekiz birlik elimizde kalmıştı. Onu da yanına ekledik. Fark on sekiz. seksen sekizden on çıktı. on sekiz kalır diyoruz sevgili öğrenciler.
Evet, çıkarma işlemleri zihinden yapalım isterseniz. yirmi yediden şimdi e, yirmi yedi, elli dokuz, altmış üç ve otuz beşten yirmiyi çıkaracağız. Hepsinde sevgili öğrenciler dikkat edeceğimiz nokta sadece onlar basamağındaki sayıdan, yani iki, beş, altı ve üçten yirmi, yirmide kaç onluk var? iki. Sadece iki onluk olduğu için ikiyi çıkarıyoruz. yirmi yediden iki onluk çıkardığımızda yedi kalır. elli dokuzda yani beş onluktan iki onluk çıkarırız. otuz dokuz kalır. altmış üçten yani altmış üçte altı onluk var. altı onluktan iki onluğu çıkarıyoruz. dört onluk kalan üçlü yanına ekliyoruz. kırk üç. otuz beşten yirmi çıkardığımızda on beş kalır. Şimdi bu sefer e, çıkan sayımız kırk. Çık, kırkta kaç onluk var? dört. elli üç, doksan bir, yetmiş iki ve seksen altıdan sadece dördü çıkaracağız. Yani onlar, onlar basamağından beşten, dokuzdan, yediden ve sekizden dördü çıkaracağız. Kalan birliği yanına ekleyeceğiz. elli üçte beş onluk var. dördü çıkardık. bir kalır. Kalan birliği üçü de yanına eklediğimizde on üç. doksan birde dokuz onluk var. dördü çıkarıyoruz. beş. Kalan birliği yanına koyuyoruz. elli bir. yetmiş ikide yedi onluk var. kırkta dört onluk vardı. yediden dördü çıkardık. üç kalır. Kalan ikiyi yanına koyuyoruz. otuz iki. seksen altıdan da yani sekiz onluktan da dört onluk çıkardığımızda dört kalır. Kalan birliği altıyı yanına koyduğumuzda kırk altı buluyoruz sevgili öğrenciler. Evet, dersimiz bu kadardı sevgili öğrenciler. Derslerinizde başarılar diliyorum. İyi günler sevgili öğrenciler.